Defi-ethc.com. Kripto cüzdanlarınıza göz diken platforma dikkat. www.kriptohukukcu.com. Kripto varlık hukuki danışmanlığı. Kripto ekosisteminde fırsatlarla birlikte çeşitli riskler de hızla büyüyor. Özellikle madencilik ve yatırım vaatleriyle kullanıcıları cezbeden bazı platformlar, gizlice fonlara el koyarak mağduriyet yaratabiliyor. Bu tarz şüpheli işlemlerle karşılaşan birçok kişi, kaybettikleri paraların geri kazanılamayacağını düşünüyor. Ancak doğru adımlarla ilerlemek, fonların iade edilmesi ihtimalini güçlendirebilir. Örneğin Defi-ethc.com gibi bir platform güven kazanmak için başlangıçta küçük kazançlar sunarken, bir süre sonra kullanıcıların izni olmadan cüzdanlarından fon çekebiliyor. Kullanıcıyı daha fazla yatırım yapmaya zorlayan yöntemler de yaygın, daha büyük ödüller vaat edilip ek fon yatırımı talep ediliyor, aksi takdirde mevcut miktarın bloke edileceği tehdidinde bulunuluyor. Bu tarz uygulamalar yalnızca bireyleri zarara uğratmakla kalmaz, elde edilen fonların kara para aklama, terör finansmanı veya uyuşturucu ticareti gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanılması ihtimalini de doğurur. Bu nedenle mağdurlar yalnızca maddi kayıplarla değil, aynı zamanda beklenmedik yasal süreçlerle karşı karşıya kalabilir. Öte yandan ele geçirilen kimlik veya cüzdan bilgileriyle adınıza bankacılık işlemleri veya illegal işlemler yapılabilir. Böyle bir durumda sadece maddi zarara değil, aynı zamanda yasal yükümlülüklere de maruz kalabilirsiniz. Büyük riskler almamak, hayatın en büyük riski olabilir, ünlü bir düşünürün bu sözü, kripto dünyasında da önemli bir hatırlatmadır. Riskleri göze almak kadar, bilinçli ve temkinli adımlar atmak da hayati önem taşır. Eğer Defi-ethc.com gibi bir platformda şüpheli bir işlemle karşılaştıysanız, bireysel olarak dava açma hakkınız bulunduğunu unutmayın. Bunun yanı sıra, siber güvenlik ve blok zincir teknolojileri konusunda uzman bir hukuk ekibinden destek almak, kayıplarınızı telafi etme şansınızı artırabilir.